O değil, her çeşit cümlemiz. Ben de yani eşim genellikle ilgileniyor erkek olduğu için mesela. Onlar kardeş. <clears throat> Üniversitede okuyacağım mezun olmadan. Evet.
Bir kızla görüşüyordu. Babası öyle demişti birkaç zaman önce.
Konuşamadı yani. Nasıl gördün, nasıl ettin? Sadece Gümüşhane'de görmüş. Orada değil. Hı.
Biz senin için geldik buraya.
Besliyor. Bu dünyada da o dünyada Allah bize iyiliği nasip eylesin. Birer kıymıdılar ama büyüdüler her şey. Allah
Ne, üzülürüm diye mi?
Bilmiyorum şu an. Çevreden benim çocuğumu hiç uyarı. 100 sene de geçse dediğin gibi kızım, 1000 sene de geçse acı acıdır. Allah kimseye bu acıyı tattırmasın. Allah her kişi var eylesin. Milletimiz, devletimiz sağ olsun. Milletimiz, devletimiz bize çok sahiplik etti. Necmettin'siz geçen hayat zor oluyor ama Allah'ın emri ise biz buna inanıyoruz. Ama kötüye Allah fırsat vermesin. İşte mezun oldu işte. Önce. Ama benim çocuğum hayata çıktı ama bu hayatı, bu sevgiyi ne ailesine gösterdiler, ne milletine, ne sevdiklerine. Allah onları kahar ismine kahri perişan etsin. Kimse evlat acısını yaşatmasın. Evlat acısı çok zordur. Necmettin çok malum bir çocuktur. Necmettin her şeye boyun büker. Dediğin yere gider, ne istersen yapar. Annesine babasına öf demez. Saygıda sevgide kusur yapmaz. Necmettin dinine çok düşkünüdü. Allah'ın 99 ismini bunu ezber, ona arada derdim oğlum. Ben bilmiyorum oğlum. Söyle de bir tanesi olsun aklımda kalsın. O bana baştan sona kadar söylerdi Allah'ımın 99 ismini. Cenab-ı Allah her şeye nasip etsin bu sevgiyi, bu ismi, bu evlat sevgisini.
Necmettin okumayı çok severdi. Necmettin genellikle sessizlik ortamı çok severdi. Benim o, yani çocuğum diye söylemek istemiyorum. Çocuğum Allah hiç o dine, imana, Kur'an'a düşmeyi nasip etsin. Dinine, imanına, Kur'an'a, Allah'ına sevgisi çok düşkünüdü. Ben uyurdum, kalkardım gece ki benim çocuğum namaz kılıyor. Allah'ına zikrediyor. Bu acıyı anlatmak istersen çocuğum bunu her adam anlamaz. Ateş düştüğü yeri yakar. Allah kimse dert verir de derman aratmasın. Necmettin, ben buraya her gün buradayım, Necmettin'in yanındayım. Ben onun üstüne, o benim üstüme gelecek yerde ben onun üstüne gelirim. Dünyanın haline bak kızım. Hayatımız çok harika gidiyordu ama kötüler kahrolsun. Cenab-ı Allah sanki ona söyletti ki sen gidene kadar annenle yat. Buraya geldi, ben hastaydım. Dedi ki anne dedi, ben dedi seninle yatmak istiyorum dedi, gidene kadar dedi. Ben dedi kimse dedi yana koyma, tamam oğlum dedim, yat benimle. Benim çocuğum 15 gün benden yatardı. Evden onu çıkaramazdım ki. Derdim ona ki oğlum kaç ki tavra doğru bak ki ne var ne yok. Kıyamet mi kopuyor ne oluyor? Dedi ki anne ben hiçbir şey görmek istemiyorum. Gördüklerime dayanamıyorum. Haksızlığa ben gelemem anne. Bu 15 gün sürecine babasından çarşıdan geliyordu. Babasına demiş ki baba 2-3 defa baba ben şehit olacağım. Bunu bana yansımazdı. Ben onlara çok düşkünüydüm diye bana yansımazdı. Hastaydım diye. Bu kalktı gitti okuluna. Okula da gitmeden kızım oradaki çocuklara soba yakamıyorum diye dedi anne dedi. Ona yardım ettim de biz de burada çam çırası deriz. Ona bir kutu çıra hazırladım ki götürsün de orada çocuklarını yaksın, çocukları da ısıtsın da eğitim versin de milletimize, devletimize yararlı olsun. Onu bile benim çocuğuma çok gördüler.
Kalmadı yer ki evladım yolda. Ahmetli orada, Mehmetli orada.
Benim evladım açmadan soldu kızım. Çiçek yeni açıydı.
İnsanın o kadar
Kapı açıldı mı? İçeri girecek diye her zaman umutlanırım. Her evlatın yeri ayrıdır kızım. Bu dünyada nasip eylesin.
Amin.
Dünya dediğim gibi, dünya malı dünyada kalıyor. Ne mutlu Türk'üm diyene kızım. Allah'ıma şükürler olsun ki. Allah'ım herkesin bu acı yaşatmasın. Cenab-ı Allah da bizi şehit olarak canımızı almayı nasip etsin. Allah'ın huzuruna alnımız ak, yüzümüz bak gitmeye nasip etsin. Ne kadar şükrediyorum Cenab-ı Allah'ın.